Gayet relax. Gayet relaxım. Hiçbir sıkıntı yok. Harikayız. Outlast'tan da korkmazsınmış.
Two hours later.
Bizde R yok kardeş. Gerekirse ileriden döneriz.
Many months later.
Yok abi, burada bırakacağım. Buralarda pil mil bir şey var mıydı? Taba basınca ne oluyor? Kardeşim dur. Yanlış yer. Kardeşim korku morku yok. Ha. Ne? Chat'i arada bir kaçırabilirim. Kimse alınmasın. Niye Türkçe yapmadın ki? Türkçe yok ki. Türkçe yok kanka. Yama iş. Burada ne yapıyorduk? Böyle mi yapıyorduk? Burada bir yerde pil vardı herhalde. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse, kameranın şarjı bitmesin. Selamünaleyküm baba.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Oğlum burada bir yerde pil vardı ya. Bak şu ka- şurayı hatırlıyorum. Burayı hatırlıyorum. Buradan böyle bir şey çıkıyordu bir anda. Aynen, pencere açık, arkada üşüdüm. O üşüme bile korku hissi yapıyor bende. Abi küfür etmezsen sevinirim. Delisi. Amına ku... Tekme mekme atılmıyor mu buna? Amına ku... seni. Vurdu. Kapat şu kapıyı ama. İmkansız Ali. İmkansız. İstersen biraz yayının sesini kıs. İmkansız. Evet, buradan şey çıkıyordu.
Deli anlatacağına oyuna kork, biz de gülek. Yo biliyorum, korkmuyorum. Yo korkmuyorum. Eğlenmeyin amınıyım.
Two hours later.
Açıyor lan bu kapısı. Kapat lan. C S pikleri bunlar bilmezsiniz. Tabi oğlum. Adamın oradan flash atacağını anladım, arkamı döndüm hemen. Bak arkanızdaki kapıyı her zaman kapatın abi. Ne olur ne olmaz. Evet, İngilizce, on dokuz yaşındaymış, erkekmiş. O kadarını anladım. Evet. Keşke Türkçe yamayı kurduktan sonra girseydik. Abi biraz hızlı please. Yönümü şaşırdım ama. Hızlı oyna abi ya, otuz dakikaya kaçacağım, ders var. Kardeşim hızlı oynuyorum zaten. Bundan hızlısı mezarda.
They killed us. You have to hide and unlock the
Orada adam var. Oğlum adam çok hızlı nefes alıp veriyor ya. Yakalanacağız amına koyayım. Oğlum biliyorum, biliyorum tamam, buraya kadar hepsini biliyorum da yine de...
Little pig.
<laughs> Sprey atacak şimdi diyor.
And who are you then?
Bu, bu adama ne oluyor? Bir şey diyeceğim. Bu, bu adama ne oluyor?
I, I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Bir tuvalete gidip geleyim mi ben?
Guard your life, son. You have a calling.
Bir tuvalete gidip geleyim mi iki dakika hemen? Oyunu bölmek istemiyorum. Hemen şu an gideyim. Hani o karanlık yerlere girdim de bahane etti demeyin diye diyorum. Şu an aydınlık yerdeyiz. Hiçbir şey yok. İki dakika gideyim hemen. Hemen gidip geliyorum.
Six months later.
Geldim geldim. Bir saniye. Şimdi şuradan bir şey alıyorduk. Çocuğu ne biçim güvenliksin sen? Üstünde silah yok, bir şey yok ya. Abi birinden kart alacaktık galiba. Öyle hatırlıyorum ben. Oğlum korkmuyorum ya. Sıkıntılı mısın? Devran hoş geldin. Ya oğlum mal mısınız I Q?
Bak buraya kadar ne kadar hızlı geldim. Buraya bir Nuri fışkırdı. Hoş geldin Nuri. Şu an en son geldiğin yere gelsin. Sonra göreceğim senin o delikanlı koşuşlarını. Görürüz. Hayırdır oğlum siz amına koyayım bize şakı çukur mu yapıyorsunuz lan ha? Bundan mı korkacağız oğlum biz?
Get them out, please! The doctor is dead! Let them clean! Yes, help me!
Delisi. Amına koyayım. Tekme mekme atılmıyor mu buna? Amına koyayım seni. Vurdu. Kapat şu kapıyı aman. Allah'ım ya Rabbim ya. Tesot Narya hoş geldin. Bugün bugün yani şu an LoL yok. Büyük ihtimal birazdan LoL olur ama. Buradan mı gidiyorduk, buraya mı gidiyorduk? Nasıldı lan? Buradan gidiyorduk herhalde ya. Buradan mı gidiyorduk, buraya mı gidiyorduk lan? İsmimi tersten okursan çok anlamlı olur. Ayran tost. Hmm. O geldi elli metre oldu. Sağdan. Duş al orada, Bodrum'da. Ama tamam sağdan gideceğim. Putça bin dokuz yüz doksan sekiz hoş geldin. Ya oğlum ya, yine şey olmaya başladım ya. Kalkamıyoruz mu? Nasıl? Açıl. Korkmuyorum oğlum, mal mısınız ya? Allah Allah.
Bıç gel. Gelmiyor ki. Gelse. Nasıl tek tek atacağız? Sana takipçi geçirdim. Teşekkür ederim. Neredeler? Hani neredeler, neredeler? Hani neredeler, neredeler? Murda'ya benziyorsun abi. Teşekkür ederim. Ayran tost. Duş al. Ay bismillah. Üç kere ağzı, üç kere burnuna. Oh, şöyle de bir gusülümüzü alalım. Oh, şöyle eğil. Ah. Bir de zıpla. Tamam, buraya kadar gelmiştik. Buraya kadar gelmiştik. A- şu an artık Outlast'ı bırakabiliriz. Efendim Egemen. <laughs> yüz metre oldu sal. Değil mi? Şimdi oyunu kapatıyorum. Kapatıyorum oyunu. Bir ay sonra bir daha. İçeriye gir bir bak. Sidikli su abi. Onunla mı gusül aldık harbi? Abi al beni bitirelim. E, kardeşim. Mikrofon algılamıyor. Algılasa emin ol yanıma birini alıp oynarım da. Mikrofon bir tek benim sesimi algılıyor. Bugün mikrofon için biriyle görüşecektim. Abi bir oyun var, onu ekiple oynarsınız abi. Discord'da yaz paşam, bakarız. Duydu duydu beni duydu duydu duydu. Oğlum nereye gideceğim? Allah belanızı versin. Açın. Ha. Oh.
Saklandım saklandım. Okey, buraya kadar biliyorum. Buraya kadar biliyorum. Buradan sonrasını oynayamadım ben. <laughs> Havadaki üç yüz altmış güzel logo. Şimdi bana şunu söyleyin. Ben bu odadan çıktıktan sonra ben bu odadan çıktıktan sonra o yan tarafımdaki ne yapıyor? O yan tarafımdaki odaya mı gireceğim? Artık kadar kısmet. Ne kadar kısmeti oğlum ya? Manyak mısınız amına? Ses kasacağım. Ben bunları öldürebiliyor muyum? Abi bu nasıl bir şey? Elimiz kolumuz yok mu bizim? Doç moç bir şeyler atarak kesemiyoruz mu bunu? Adam başımda duruyor hala. İyi de aga hiçbir şey söylemiyorsunuz ki. Sola mı gideceğiz, sağa mı gideceğiz? E Q W kombosuna gider ha. <laughs> Ulan ne ya, sen de olmasan var ya kimse güldürmeyecek bizi. Gerim gerim gerildim, tüylerim diken diken oldu burada. Oğlum bir şey söyleyin lan. Oğlum niye hepiniz susuyorsunuz? Abi oyunu bırakırsam bir daha bekleyemem. Bak seni kahrından ölürüm. Oğlum bıra- bırakmayacağım, bırak. Yok abi burada bırakacağım bugün yeter.